Prenses İkizler TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köy valizi hazırlayacağım. Valizimde neler var videosu çekeceğim. Bu arada bunu Ezgi çekti. Benim de valizimde neler var o videosu çekeceğim. İki tane video olmuş olacak. Şimdi o zaman düzenleyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir etek var. Gerçekten çok güzel bir etek. Şöyle bir etek. Şimdi şöyle katlıyorum. Koyacağım. Yer kaplamasın küçük küçük şey yapıyorum. Sonra burada arkadaşlar şöyle bir tişörtümüz var. Açayım göz. Bu çok rahat gerçekten arkadaşlar. Böyle bir tişört. Bunu da katlıyorum. Şu şekilde katlıyorum arkadaşlar, yer kaplamasın. Sonra burada bir şöyle sıfır kollu düğmeli ince bir şey var. Bunu katlıyorum aynı şekilde. Şöyle şöyle katladım. Sonra burada bir arkadaşlar şey var. Şöyle bir şey. Böyle katlıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi katladım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunu koyacağım. Şurada bak şöyle uçları bunun lastikli arkadaşlar. Şöyle burası da lastikli. Bu giyme yeri. Böyle bir şey. Bunu babaannem ördü arkadaşlar. Çiçekli falan. Çok güzel bir şey. Rahatım. Ama lastikleri sıkıyor. Tek o var. Şunu da şöyle koyuyorum. Sonra burada arkadaşlar bir Atatürk imzalı şöyle bir tişört aldım. Koyuyorum. Sonra şöyle çoraplar var. Karpuzlu. Şöyle tek boynuzlu at böyle çoraplar var. Onu koyacağım. Aralara koyuyorum araya. Şöyle koyuyorum araya. <laughs> Evet. Sonra burada bir şey var. Şöyle çek. Şöyle kol atlet var. Bakın. Göstereyim. Böyle bir atlet var. Bunu da koyuyorum. Hava soğuk olursa diye. Çünkü köy biraz soğuk arkadaşlar. Evet. Koyuyorum.
Koydum. Bunu da koyuyorum. Köy soğuktur diye. İki tane atlet alıyorum arkadaşlar. Şöyle burada tavşanlı bir şey. Sonra arkadaşlar burada böyle taytlarımız var. Bunun adı neydi? Kadife taytlarımız. Şöyle iki tane kadife taytım var. Şöyle kadife taytı koyuyorum. Şöyle koydum. Sonra burada arkadaşlar şöyle şort etek var. Şuradan açılıyor arkadaşlar. Burası da şort oluyor, burası da etek oluyor. Böyle şey. Evet, bakın doluyor. Çıkıyor. Şöyle. Sonra burada arkadaşlar böyle bir şortumuz var. Şöyle bir şey. Bu da gerçekten çok rahat bir şort arkadaşlar. Sonra böyle bir şortumuz var. Şurada şöyle. Böyle yanlarında şöyle desenler var arkadaşlar. Öbüründe de öyle desen var. Şöyle göstereyim. Bunu da katlayıp koyuyorum. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu da arkadaşlar kısa. Şurası lastik ama burası lastikli bir şey. Ne deniyor bilmiyorum ama öyle bir şey. Rahat bir şey arkadaşlar. Şöyle uzun bir bacak gibi. Burada da arkadaşlar sivit var. Sivitleri ben bunu çok seviyorum. Gerçekten bu siviti o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir sivit. Sivitleri ben daha doğrusu çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi şunu da şöyle koyuyorum. Koyacağım. Sığmıyor. Sığmıyor, sığmıyor. Katlayarak koyarsam. İnşallah sığdırabilirim arkadaşlar. Şu iki tane sivit alıyorum. Onu da koymayı başarıyorum. Tamam.
Arkadaşlar şimdi şunu ben kapatıp geliyorum. Şimdi çok zor olacak. O zaman kapatıp geleyim. Evet arkadaşlar, kapatıyorum şimdi. Az kaldı. Yarısını kapattım. Durdurup görmenizi istedim. Evet arkadaşlar, önüne ne koyabilirim ki? Bilmiyorum. Arkadaşlar şu tablomu daha yeni yaptım. Bunu babaanneme vereceğim. Şöyle bir tablo. Bunu babaanneme vereceğim. O yüzden öne böyle koyuyorum. Kapatıyorum. Valizim böyle arkadaşlar. Sizin de gördüğün gibi. Şey var. Şöyle. Bir valizim var arkadaşlar. Size bugünlük görüşürüz diyorum. Bugün videom böyleydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.